Herkese merhaba. İki Yaka'nın yeni podcast'i Kentin Hikayesi'ndesiniz. Bu yeni seride İstanbul'un yapılı ve doğal çevresiyle ilgili yerel yönetimler ve merkezi hükümetin tasarruflarını, kararlarını ve İstanbulluların hayatını etkileyecek yeni mega projeleri ele alacak, uzmanlarla konuşacak, kentin hikayesini kayda alacağız. Bu kaydı 2024'ün son günlerinde aldığımız için ilk bölümümüzde bu yıl kent ve çevreyle ilgili en çok neyi konuştuğumuzu, yerel ve merkezi yönetimin nerede ve hangi değişikliği yaptığını kronolojik olarak hatırlatmak istiyoruz. Bunu yaparken kafa karıştırmamak için çevre politikaları ile ilgili gelişmeleri bazı konu başlıklarına ayırdım. Doğal ve yapılı çevreye yönelik müdahaleleri ve bunlara karşı açılan davalardaki gelişmeleri, sit derece değişiklikleri, İstanbul Çevre Düzeni Planı'na yönelik değişiklikler, imar planı değişiklikleri ve mega projeler başlıkları altında aktaracağım. Hazırsanız başlıyoruz. Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu doğal sit alanlarını önceden ilke kararlarıyla 1. 2. ve 3. derece başlıkları altında gruplardı. Bu yetki 2022 yılında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na geçti. Bakanlık gruplandırma ölçütünü kesin korunacak hassas alan, nitelikli doğal koruma alanı ve sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı olarak değiştirdi. Gruplandırma işini de bilabedel olarak AKS Planlama isimli bir özel şirkete ihale etti. Şirket de bu alanlarla ilgili yönetmeliğe göre ardışık 4 mevsim boyunca gözlemleyip hazırlanması gereken ekolojik temelli bilimsel araştırma raporunu birkaç kez yapılan ziyaretlerle hazırlayarak Türkiye'nin dört bir yanındaki doğal sit alanlarını yeniden gruplandırdı. Kesin korunacak hassas alanlarda kesin yapı yasağı olmakla birlikte ulusal güvenlik ve kamu menfaati gibi belirsiz kriterlerle tesisler, yol, atık su, içme suyu, doğal gaz ve elektrik hatları inşa edebiliyor. Nitelikli doğal koruma alanlarında iskele, balıkçı barınağı, bekçi kulübesi, mesire alanları, park ve rekreatif alanlar, atık su arıtma tesisi, atık su deşarjı, kanalizasyon şebekesi, içme suyu temini, jeotermal su çıkartılması ve iletim hattı, enerji nakil hattı, trafo, şalt sahası, iletişim hattı, ulaşım hattı, açık otopark, teleferik ve telesiyej, sabit olmayan duş, gölgelik, soyunma kabini, büfe ve tuvalet yapılabiliyor. Sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanlarında ise turizm faaliyetlerine ve konut inşasına izin veriliyor. Doğal sit alanlarına yönelik yapılaşma baskısını da bu son başlık oluşturuyor. Ya da kesin korunacak alanın çevresi sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı olarak ilan ediliyor ve kullanıcı sayısının artması sebebiyle kesin korunacak alanda özelliklerini zaman içerisinde yitirebiliyor. Bu bilgilendirmeden sonra bu yıl özellikle İstanbul'un kuzey hattındaki ormanları hedef alan sit derece değişikliklerini aktaralım.
9 Ocak 2024'te İstanbul'un Avrupa yakasının kuzey hattında bir dizi değişiklik yapıldı. Rumeli Feneri'nde Koç Üniversitesi'nin alanı, Rumeli Feneri'nin sırtlarındaki bir kısım alan, Kilyos'ta birçok alan, Ayazağa'da kuzey ormanlarının bir parçası ve Sarıyer sırtlarında kuzey ormanlarının yanı başındaki geniş alanların doğal sit derecesi sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı olarak ilan edildi. 16 Ocak'ta Çamlıca Tepesi'ndeki bazı alanların sit derecesi sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanına düşürüldü. Validebağ Korusu sınırları içerisinde yer alan Haydarpaşa Lisesi arazisinin doğal sit derecesi de sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanına düşürülmüştü. 7 Şubat'ta bu karara karşı açılan davada Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın sit değişikliği kararı iptal edildi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın oluruyla doğal sit derecesi düşürülen Beykoz'un Çengeldere, Fatih, Yavuz Selim, Baklacı, Çiftlik ve Görele mahallelerini kapsayan 3275 hektarlık alanın imar planlarıyla ilgili 19 Şubat'ta bilirkişi raporu hazırlandı. Raporda imar planı revizyonunun şehirleşme prensiplerine, planlama yöntemlerine ve plan esaslarına, kentsel yerleşmenin mevcut ve gelecekteki durumuna uygun olmadığı tespit edildi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı sit derecesi değişikliğiyle Sedef Adası'nı da yapılaşmaya açmak istiyor. Mimarlar Odası bu değişikliğin iptal edilmesi için dava açmıştı. Dava kapsamında geçtiğimiz yıl iptal kararı verilmişti. Mahkemenin iptal kararı Bölge İdare Mahkemesi tarafından 21 Şubat'ta kesinleştirildi. Yerel mahkeme söz konusu değişiklikle habitatın parçalanacağını, İstanbul ekosisteminin olumsuz etkileneceğini belirtmişti. 11 Mart'ta Ağva Deresi'nin Karadeniz'le buluştuğu alanda ve Beykoz'un Mahmut Şevket Paşa semtinde bazı alanların sit derecesi sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanına düşürüldü. 18 Mart'ta Kilyos'un Karadeniz kıyısındaki alanların sit derecesi sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanına düşürüldü. 4 Nisan'da Beykoz'un Mahmut Şevket Paşa, Beylik Mandıra, Zerzevatçı ve Ali Bahadır semtlerinde bazı alanların sit derecesi sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanına düşürüldü. 18 Nisan'da Kilyos'un Karadeniz kıyısındaki bazı alanların sit derecesi sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanına düşürüldü. 24 Nisan'da Beykoz'un Polonezköy ilçesindeki bazı alanların sit derecesi sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanına düşürüldü. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Beykoz'un doğal sit alanı olan Zerzevatçı Mahallesi'ndeki 285 hektarlık alanın sit derecesini düşürerek yapılaşmaya açmasıyla ilgili işlemi 31 Mayıs'ta iptal edildi.
Mahkeme söz konusu işleme dayanak olarak kabul edilen ekolojik temelli bilimsel araştırma raporunda doğal sit kararlarının ihlali sonucunda oluşan mevcut durumun kabullenilerek koruma yaklaşımından uzaklaşıldığını ifade etti. Heyet bu durumun daha önceki doğal sit kararlarının ihlalinin korunması anlamına geleceğini kaydetti. 6 Ağustos 2024'te Sarıyer'in Bahçeköy mahallesindeki Atatürk Arboretumu'nun komşuluğundaki alanı içeren arazinin doğal sit derecesi sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanına düşürüldü. 7 Ekim 2024'te Sarıyer'in Boğaziçi Geri Görünüm bölgesinde yer alan ormanlık bölgesinin doğal sit derecesi sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanına düşürüldü. Tuzla'da yer alan Kamil Abduş Gölü çevresi de doğal sit alanıydı. Bakanlık buranın derecesini düşürerek imara açılmasını istiyordu. Bu değişikliğin iptali için Mimarlar Odası'nın açtığı davada 31 Ekim'de mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verdi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Sedef Adası'nı yapılaşmaya açmasına imkan sağlayan ikinci sit değişikliği de mahkeme tarafından 11 Ekim'de iptal edildi. İstanbul Çevre Düzeni Planı'nda yapılan değişiklikler. Tuzla Tepeören'de mera alanı, yeşil alan ve sosyal donatı alanı lejantındaki 254 hektar alana kurulmak istenen Biyoteknoloji İhtisas Organize Sanayi Bölgesi projesiyle ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı imar planı 20 Şubat 2024'te onandı. Ömerli Barajı Koruma Havzası'nda tasarlanan projenin planının iptali için odalar tarafından dava açıldı. Atatürk Havalimanı'nın pistleri kırılarak yapılan Millet Bahçesi projesinin hayata geçirilmesi İstanbul Çevre Düzeni planında yapılan değişiklikle mümkün oldu. Mimarlar Odası'nın planda yapılan değişikliğin iptali için açtığı davada geçtiğimiz yıl bilirkişi raporu hazırlanmıştı. Raporda projenin sadece planlama alanını içine aldığı, dar bir kapsamda ele alınmasının doğru olmayacağı, planların kademeli birlikteliğinin sağlanamadığı, alanda bulunan tescilli yapının sınırlarının gösterilmediği, oluşacak trafik yüküyle ilgili belirsizliğin giderilmediği, ulaşım bağlantılarının yetersiz, yapılaşma koşullarının da belirsiz olduğu tespit edilmişti. Mahkeme bu raporu dikkate almayarak 29 Şubat'ta davayı reddetti. Millet Bahçesi olarak başlayan proje, külliye gibi yapıların da dahil olduğu bir fonksiyon değişikliği yaşadı. Atatürk Havalimanı'nın bitişiğindeki İTÜ Teknopark Teknoloji Geliştirme Bölgesi'ndeki 27 bin metrekarelik alanda konut ve ticaret alanına dönüştürülmek isteniyordu. Bu değişikliğin iptali için açılan davada mahkeme 29 Şubat'ta yürütmeyi durdurdu. Mahkeme plan teklifinin bölgedeki yapı ve insan yoğunluğunu artıracağını, nasıl bir yapılaşmanın ortaya çıkacağının belirsiz olduğunu, kamu elindeki bir alanın konut ve ticaret alanına çevrilmesinin mevzuata göre bir plan değişikliği gerekçesi olmadığını kaydetti.
Ali Beyköy'de askeriyeye ait olan ormanlık araziye İstanbul Emniyet Müdürlüğü yapılabilmesi için 1 Mart'ta imar planı hazırlandı. Müteahhit Ali Ağaoğlu'nun Toplu Konut İdaresi Başkanlığı ve Emlak Konut İşbirliği ile Maslak'taki Fatih Ormanı'nın yanında inşa ettirdiği 1453 projesi için hazırlanan imar planları 6 Haziran'da 7. kez iptal edildi. Dava kapsamında hazırlanan bilirkişi raporunda planların şehircilik ilke ve esaslarına, planlama tekniklerine ve kamu yararına uygun olmadığı belirtilmişti. Atatürk Havalimanı'nın pistleri kırılarak yapılan Millet Bahçesi projesinin imar planlarının iptali istemiyle Mimarlar Odası'nın açtığı davada verilen ret kararı İstinaf Mahkemesi'ne taşındı. İstinaf Mahkemesi de 27 Haziran'da odanın yürütmenin durdurulması talebini reddetti. İstanbul'a içme ve kullanma suyu sağlayan kaynaklardan biri olan Ali Bey Barajı'nın kısa mesafeli koruma havzasında yer alan 129 bin metrekare alan rezerv yapı alanı ilan edildi. Burayla ilgili 26 Temmuz'da hazırlanan imar planının raporunda kısa mesafeli koruma alanında yer alan yapılar su sıkıntısının çokça gündeme geldiği günümüzde İstanbul'a içme suyu sağlayan barajlar açısından oldukça kirletici etkiye sahiptir yazılıydı. Ancak planın amacı söz konusu alana ticaret konut, park, sağlık tesisi, konut, ilkokul ve cami alanı yapmaktı. İmar planı değişiklikleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ın bir dönem CEO'su olduğu Çalık Holding'e bağlı GAP İnşaat'ın yaptığı Şehrizar Konakları hayatımıza 17-25 Aralık soruşturmaları kapsamında yapılan dinlemelerle girdi. Konuşmalarda Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan, babasının sıfırlanması talimatı verdiği parayla Şehrizar Konakları'nda ev almayı planlıyordu. Mahkeme kararlarına karşın bakanlık korumasıyla inşasına devam edilen ve 2014'te tamamlanan konakların dava süreci devam ediyor. Bu davalar kapsamında yapı ruhsatları 2022'de yerel mahkeme kararıyla iptal edilen konaklarla ilgili iptal kararı 3 Ocak 2024'te Danıştay kararıyla onandı. Bunun üzerine yeni imar planı hazırlandı. Ancak yeni planda usulsüzlüğü ortadan kaldıracak hiçbir şey yapılmadı. Alanda sadece park ve yol düzenlemesi yapıldı. Kadıköy rıhtımında yapılması planlanan 20 bin kişi kapasiteli cami ve 1242 araçlık yeraltı otoparkı projesi İstanbul 3. İdare Mahkemesi tarafından 30 Ocak'ta iptal edildi. Mahkeme yapılaşmanın bölgeye trafik yükü getireceğini, dolgu alanda yapılaşma olamayacağını ve projenin kent silüetine uygun olmadığına karar verdi. Kadıköy'deki Söğütlüçeşme Yüksek Hızlı Tren ve Marmaray İstasyonu'nu alışveriş merkezine dönüştürecek projeyle ilgili çevresel etki değerlendirme raporuna gerek olmadığı kararına karşı açılan davada mahkeme Şubat ayında kararını verdi. Mahkeme, Kadıköy Belediyesi'nin, meslek odalarının ve Kadıköy sakinlerinin birçok sebeple itiraz ettiği projenin çevre üzerinde muhtemel olumsuz etkilerinin olduğunu kabul etti. Ancak bu etkinin kabul edilebilir düzeylerde olduğuna karar vererek davayı reddetti. Aynı taleple Daha önce Mimarlar Odası'nın açtığı ve kazandığı davada mahkeme projenin Kadıköy'deki yeşil alan oranını azaltacağını, söz konusu bölgede araç ve insan yoğunluğunu artıracağını belirtmişti. Kartal'daki Soğanlık Mahallesi'nde bulunan 56.642 metrekare büyüklüğündeki şehir parkı ve askeri alanda yapılaşmaya açılmak istenen alanlar arasında. Burayla ilgili Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nın hazırladığı yeni imar planlarının yürütmesi Danıştay tarafından 13 Mayıs'ta durduruldu. Danıştay kararında iptal edilen imar planlarına ait kararların korunarak yargılama faaliyetinin etkisiz kılınmaya çalışıldığı ifade edildi. Türkiye Denizcilik İşletmelerine ait Fenerbahçe Kalamış Yat Limanı'nın işletme hakkı imar planı değiştirilerek 40 yıl daha özelleştirilmişti. Özelleştirme ihalesinin iptali için Mimarlar Odası'nın açtığı dava Danıştay tarafından 15 Mayıs'ta oy çokluğuyla reddedildi. Danıştay davanın odanın kuruluş amaçlarıyla ilgili olmadığını öne sürdü. Karara muhalefet eden mahkeme üyesi ise odanın dava açma ehliyetinin bulunduğunu belirterek davanın esasının incelenerek bir karar verilmesi gerektiğini aktardı. İstanbul'un kuzey ormanlarının bir parçası olan Fatih Ormanı'ndaki Park Orman'ın imar planları mahkeme tarafından 31 Mayıs 2024'te iptal edildi. Mahkeme plan değişikliklerinin ve bu değişikliklerin kaynağı olan uzun devreli gelişme planının şehircilik ilkeleri, planlama esasları ve kamu yararına uygun olmadığı sonucuna vardı. Şüphesiz bu yılın en çok tepki çeken imar uygulaması Prens Adaları ile ilgiliydi. Geçtiğimiz yıl ilk olarak askıya çıkarılan imar planlarına yapılan itirazlar sonucu 6 Haziran 2024'te ilk plan revize edildi. İBB'nin açıklamasına göre tekrar askıya çıkan planda en çok itiraz edilen konular revize edildi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Kadıköy'de riskli alan ilan ettiği Fikirtepe bölgesiyle ilgili dönüşüm projesinin ikinci etabına yönelik imar planlarının yürütmesinin durdurulmasına karar verildi. Mahkeme 11 Haziran tarihli kararında uygulama imar planında yer alan 3 maddenin hukuka aykırı olduğunu ve uygulanması halinde telafisi güç zararlar doğabileceğini aktardı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Pendik'e bağlı Kurna Köyü'ndeki 90 dönümlük ormanlık alanı yapılaşmaya açmak istiyor. Mimarlar Odası'nın değişikliğin iptali istemiyle açtığı davaya Orman Genel Müdürlüğü, devlet ormanlarının imara konu edilmesinin mümkün olmadığını kaydederek telafisi güç veya mümkün olmayan bir sonuçla karşılaşılmaması için kurumun hak ve menfaatinin korunması açısından Mimarlar Odası İstanbul Büyükkent Şubesi tarafında davaya müdahil olmuştu. Dava kapsamında 24 Haziran'da bilirkişi raporu hazırlandı. Raporda imar planlarının şehircilik ilke ve esasları ile planlama tekniklerine ve kamu yararına uygun olduğu iddia edildi.
Adalar İmar Planı'nın iptali için açılan davalardan Mimarlar Odası tarafından açılan dosyada 15 Ekim'de yürütmeyi durdurma kararı verildi. Bu planlarla ilgili verilen ilk karardı. Mahkemeye göre hukuka aykırı olduğu belirlenen dava konusu planların etki alanına bağlı olarak telafisi güç zararlar oluşabilirdi. Yılan hikayesine dönen Fikirtepe'nin dönüşümü kapsamında 3. etapla ilgili 14 Haziran 2024'te yeni bir imar planı hazırlandı. Kadıköy sahiline yapılmak istenen ancak mahkemenin planlarını iptal ettiği cami alanı için bakanlık tekrar düğmeye bastı. 21 Kasım 2024'te cami için hazırlanan yeni imar planları askıya çıkarıldı. Marmaray'dan dolayı atıl bir şekilde yıllardır bekletilen ve restorasyon çalışmaları sırasında yangın çıkan Haydarpaşa ve yine Marmaray'dan dolayı işlevini yitiren Sirkeci Garları'nın Kültür ve Turizm Bakanlığı'na kiralandığı ve iki garın sanat merkezi yapılması için proje hazırlandığı ortaya çıktı. 29 Şubat'taki yazısında gazeteci İsmail Saymaz'ın aktardığına göre Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca Kadıköy Belediyesi'ne yazılan yazıda iki garın 1 numaralı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin 97'ye 1. maddesinin G bendi uyarınca özel proje alanı ilan edildiği belirtildi. Yılın sonlarına doğru Sabancı ailesinin keşif için Haydarpaşa'da görüntülenmesi üzerine tartışmalar yeniden alevlendi. Mega projeler. Bu başlık altında sıraladığım gelişmelerin hemen hemen hepsi Erdoğan'ın çılgın projesi olan Kanal İstanbul ve onun çevresinde planlanan yeni yerleşim yerleriyle ilgili. Mahkemelerden bu projeyle ilgili planlara yönelik iptal kararları çıksa da, danışma kurulundaki akademisyenler istifa etse de Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı işin peşini bırakmıyor ve yeni imar planları hazırlamaya devam ediyor. 17 Nisan'da Arnavutköy, Karaburun ve Yeniköy mahallelerinin kıyı kesimlerine yönelik imar planlarında değişiklik yapıldı. 2 Mayıs'ta Başakşehir Güvercintepe mahallesindeki bazı ada ve parsellerle ilgili imar planı değişikliği yapıldı. 17 Mayıs'ta Arnavutköy Deliklikaya Mahallesi'nin imar planlarında değişiklik yapılması talep edildi. Alanın Kanal İstanbul'a yakınlığı sebebiyle burada bulunan çiftçilerin 2021 yılında tahliye edilmesi talep edilmiş. Bu iddia daha sonra kaymakamlık tarafından yalanlanmıştı. 3 Haziran'da Eyüp Sultan'ın Kemerburgaz bölgesinde yeni konut alanları yapılabilmesi için imar planı değişikliği yapıldı. Buradaki nüfus baskısı yeni havalimanından kaynaklanıyor. 13 Haziran'da Kanal İstanbul'a komşu Başakşehir Hoşdere'de planlanan toplu konut alanının ikinci etabı ile ilgili imar planı revize edildi. Bir önceki planlar bir yıl önce mahkeme tarafından iptal edilmişti.
1 Temmuz'da İstanbul 11. İdare Mahkemesi İBB'nin Kanal İstanbul İmar Planı'nın iptali istemiyle açtığı davayı karara bağladı. Mahkeme 15 Temmuz 2021 tarihli Yenişehir Rezerv Yapı Alanı İmar Planı değişikliklerinde şehircilik ilke ve esaslarına, planlama tekniklerine ve hukuka uyarlık bulunmadığına hükmetmişti. Kanal İstanbul için İstanbul'un Karadeniz kıyısındaki Çiftalan köyüne bir çimento limanı yapılmak isteniyor. Bu projenin planlarının iptali için Mimarlar Odası'nın açtığı dava kapsamında Temmuz ayında bilirkişi raporu hazırlandı. Raporda kıyı rehabilite alanlarında açık ve yeşil alanların artırılmasının hedeflendiği, günübirlik rekreasyon, spor, dinlence, eğlence ve turizm ihtiyaçlarına yönelik kullanımın özendirildiği hatırlatıldı. Bilirkişiler Çimento Limanı'nın imar planlarının şehircilik ilkelerini, planlama esaslarını, plan yapımı ile ilgili mevzuatın gerekliliklerini taşımadığı kanaatine ulaştı. 18 Eylül 2024'te Kanal İstanbul için tasarlanan Yenişehir'le ilgili yeni bir imar planı hazırlandı. Kanal İstanbul'un ÇED olumlu raporunun iptali istemiyle açılan davada mahkeme keşif yapılmasına hükmetti. 23 Ekim tarihli kararda 14 ve 15 Kasım tarihlerinde keşif yapılmasına karar verildi. 2 gün boyunca yapılan keşifte 21 kişiden oluşan bilirkişi heyeti Kanal İstanbul güzergahında belirlenen toplam 8 noktada inceleme yaptı. Kanal İstanbul ve Yenişehir projeleri nedeniyle kentsel dönüşüm kararı alınan Şahintepe ile ilgili imar planları 15 Kasım'da iptal edildi. Kentin Hikâyesi'nin ilk bölümünden bugünlük bu kadar. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek dileğiyle.